Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Her hafta astrolojik gökyüzü hareketlerini sizlere videolar aracılığıyla buradan aktarıyorum. Çok önemli, bugün de sizlerle bir döngünün başlangıcına girdiğimiz için bunu aktarmaya çalışacağım. Mars ve Satürn döngüsünden biraz bahsetmek istiyorum. Bu yeni başlayan bir döngü hayatınızda önemli olayların aslında başlamasına da işaret ediyor olacak. Bugün dünya genelinde bu döngünün nasıl etkiler yaratacağını bu videoda ele almaya çalışacağım. Şimdi takipçilerim çok iyi bilir. 8 Nisan'da bir güneş tutulması yaşadık ve bu videonun arka planındaki resimde savaş alanını gösteren bir resim kullanmıştım. Şimdi bu özellikle henüz İran ve İsrail gündemde değilken çıkmıştı bu video. Bunları size uyarmak amacıyla kullanılmıştı. Şu anda İran ve İsrail arasındaki olası gerginlikler hala biliyorsunuz gündemde. Şimdi bu videoda bu durumun nasıl gelişebileceğine dair olası senaryoları ve Mars'la Satürn döngülerinin özellikle geçmişte neler getirdiğine dair bilgileri ve istatistikleri sizinle paylaşacağım. Şimdi bu önemli astrolojik döneme dair detayları isterseniz birlikte incelemeye başlayalım. Şimdi bu videoda Orta Doğu'da başlayan olayların bir defa geçici olmadığını, önümüzdeki 2 yıl boyunca da ve muhtemelen daha uzun sürede gelişmeye devam edeceğini ve hikayenin aslında nasıl sonuçlanabileceğini anlatıyor olacağım. Şimdi astroloji bu ayki olaylar hakkında bize birçok uyarı işaretleri verdi zaten. Video birazcık gergin konuları ele alacağız videoda. Bu yüzden lütfen eğer kaygılı bir yapınız varsa bu videoyu izlememenizi öneririm. Ama benimle bu yolculuğa çıkmaya hazırsanız geçmişi anlamak için sizlerle şimdi bir yolculuğa çıkacağız. Çünkü göksel cisimlerin göreceli olarak hareketlerinden oluşan bu gezegensel döngüler dünyadan aslında bakıldığında iki gök cisminin hareketinden ibarettir. En bilinen örnekte tabii ki ay döngüsüdür. Burada güneş ve ay dünya etrafındaki değişen pozisyonları, ayın yeni aydan dolunay fazına evrilmesi ve tekrar yeni aya geçişindeki görünümü bizim her şeyimizi değiştirir. Aslında her gezegen beraber yaptığı açılarla yeni bir döngü oluşturur. Ancak bu döngüler sadece göksel cisimlerin gökyüzündeki hareketleriyle elbette ilgili değildir. Aynı zamanda zaman içinde zorluk, acı, mücadele hikayelerini izlemek için kullanılan geleneksel astrolojik bizim için döngülerdir. Bugün İran ve İsrail savaşı gündemde neler olur? Bu iş nereye varır? Elbette ki bilemeyiz. Ama döngülerin başladığı ve tekrar eden bu döngülerde neler olduğuna dair geçmişe şöyle bir dönüp baktığımızda birçok şeyin aslında nasıl gelebileceğini anlayabiliriz. Orta Doğu yüzyıllardır çeşitli siyasi ve sosyal dönüşümlere zaten sahne oldu. Ancak son zamanlarda bu bölgede başlayan olaylar sıradan bir değişim döngüsünün daha da ötesine işaret ediyor arkadaşlar. Şimdi burada astroloji aracılığıyla bu olayların daha derin anlamlarını ve olası uzun vadeli etkilerini sizlerle hep beraber inceleyeceğiz. Şimdi astroloji gökyüzündeki hareketlerin aslında yeryüzündeki olaylarla nasıl ilişkilendirebileceğini gösteren binlerce yıllık bir sembol okuma sistemi. Bu çerçevede Mars ve Satürn'ün hareketleri Orta Doğu'daki bu mevcut durumun sadece geçici bir aşama olmadığını, özellikle önümüzdeki 2 yıl ve muhtemelen de daha uzun süreler boyunca da devam edecek ciddi bir sürecin başlangıcı olduğunu maalesef bizlere gösteriyor. Şimdi astrolojide gezegenlerin konumları ve birbirleriyle olan ilişkileri dünya üzerindeki olayları elbette ki anlamamıza bizim yardımcı oluyor dedik. Özellikle Mars ve Satürn gibi gezegenlerin bu döngüleri zorluk ve mücadele temalarıyla çok bağlantılıdır. Mars enerji, savaş ve çatışmayla ilişkilendirilirken Satürn disiplin, kısıtlamalar ve zorlu derslerle aslında özdeştirilir. Bu bireysel haritalarımızda da böyledir. Mundane astrolojisi, dünya astrolojisinde de böyledir. Bu iki gezegenin bir araya geldiği zamanlar genellikle zorlayıcı dönemlerin ve önemli tarihsel olayların bize habercisidir. Şimdi son Mars-Satürn kavuşumu geriye baktığımda 5 Nisan 2022'de gerçekleşmiş ve bu dönem Ukrayna Savaşı'nın başlangıcıyla zaten çakıştı. Zaten bu tarih Ukrayna'nın başkanı Zelenski'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Rusya'ya savaş suçlarıyla suçladığı günde oldu diyebiliriz. Bu kavuşum ve sonrasında Mars ve Satürn'ün oluşturduğu açılar hep savaşın böyle önemli dönemeçlerini hep işaret etti bizlere. Benzer şekilde Orta Doğu'da özellikle son haftalarda meydana gelen olaylar Mars ve Satürn'ün yeni bir kavuşum döngüsüne girmesiyle maalesef tekrardan başladı.
Şimdi bu bölgede önümüzdeki 2 yıl boyunca devam edebilecek olayların, tohumların atıldığı anlamına da maalesef tabii ki geliyor. Şimdi geçmişten günümüze Mars ve Satürn etkileşimleri, özellikle geçmişte Mars ve Satürn kavuşumları bizlere büyük savaşların, çatışmaların başladığı hep istatistik bilgilerde bu dönemlerde hep örtüştüğünü göstermiş ve anlatmıştır. Örneğin Birinci Dünya Savaşı ve Soğuk Savaş döneminde yaşanan bazı böyle kritik anlar hep bu gezegenlerin kritik açılar yapmasıyla ilişkilendirilebilir. Dönüp baktığımızda hep bu Mars ve Satürn burada kritik zorlu açılar içerisindedir. Şimdi Orta Doğu'da yeni bir döngü başlıyor. Bu da Orta Doğu'da son dönemde yaşanan gelişmeler İsrail ve İran arasındaki mevcut bir gerilimin tekrardan yeni bir boyut kazanabileceğini gösteriyor. Mars ve Satürn'ün bu başlattığı yeni kavuşum döngüsü İsrail'in Suriye'deki İran konsolosluğuna saldırısı ve İran'ın da buna karşılık İsrail'e yönelik füze saldırılarıyla başladı. Bu bölgedeki güç dengelerini ve gelecekteki siyasi manzarayı şekillendirecek aslında bu çok önemli bir dönemeç tabii ki. Şimdi astroloji önümüzdeki 2 yıl içinde Mars ve Satürn'ün özellikle oluşturacağı açıların, ki özellikle de bu zorlayıcı olanlarından bahsediyorum tabii ki, kare ve karşıt bu çatışmanın en önemli dönemeçlerini bizlere işaret edeceğini öngörüyor. 2024 ve daha sonra yine özellikle 16 Ağustos 2025'te, tekrar ediyorum 16 Ağustos 2025'te Mars ve Satürn arasındaki bu açıların ilkini göreceğiz. Bu tarihsel, bölgesel veya küresel anlamda gerilimin tekrar tırmanabileceği ve dikkatle izlenmesi gereken zamanlar olacak. Bu tarihi lütfen not edin. Sonuç olarak Orta Doğu'da başlayan bu yeni döngü sadece tabii ki bölgesel değil, küresel anlamda da sonuçları olabilecek derin ve karmaşık bir sürecin başlangıcındayız diyebilirim. Astroloji bu süreçleri anlamamızda ve ne tür temaların öne çıkabileceğini öngörmemizde tabii ki bizlere kıymetli bir yol aracı. Ancak astroloji her zaman sadece olası senaryoları bizlere sunar. İnsan iradesi ve diplomasisi hala bu senaryoların şekillenmesinde her zaman için çok önemli rol oynamakta. Bunu da hiçbir zaman için unutmamak gerekli.
Dolayısıyla bu dönemde alınacak kararlar ve izlenecek politikalar bölgedeki ve dünyadaki geleceği şekillendirmedeki artık kritik bir öneme her zaman sahip. Bunun da altını çizmek gerekli. Şimdi Orta Doğu'da yaşanan son gelişmeler bölge ve dünya genelinde birçok kişiyi endişeye sürükledi zaten. Ancak tarih boyunca insanlık hep çatışmalar ve krizlerle dolu dönemlerden geçmiş ve bu zorlukları aşmanın yollarını her zaman da bulmuştur. Şimdi astroloji zaten potansiyel tehlikeleri ve zorlukları değil, aynı zamanda barış ve uzlaşma fırsatlarını da işaret edebilir. Bu bireysel haritalarda da aynen böyledir. Mars ve Satürn'ün etkileşimleri evet genellikle bizlere zorlayıcı olayları tetiklese de bizler için bu gezegenlerin döngülerinin her aşaması değişim ve dönüşüm için bizlere bir fırsat sunar. Şimdi bu bağlamda önümüzdeki dönemde Orta Doğu için barışçıl çözümlere yönelik umutlarımızı da elbette korumamız mutlaka gerekiyor. Tabii ki diplomasi ve barışçıl müzakereler astrolojik bu döngülerin zorlayıcı etkilerine karşı koymanın en büyük anahtarları bizim için olabilir. Tabii ki Mars'ın ve savaş ve çatışma enerjisine karşı bu Satürn'ün özellikle disiplin ve sorumluluk ilkelerini eğer kullanabilirsek taraflar arasında kalıcı ve adil bir uzlaşma da sağlanabilir elbette ki. Bu süreçte uluslararası toplumun ve bölge liderlerinin sabırlı, kararlı ve anlayışlı olmaları çok büyük önem taşıyor tabii ki bu dönem. Orta Doğu'daki mevcut durum kuşkusuz pek çok zorluğu beraberinde elbette ki getiriyor. Ancak bu zorluklar aynı zamanda büyük fırsatlar da sunuyor. Astroloji burada her zaman geleceği şekillendirmede bizlere bir rehber veya yol haritası olarak elbette hizmet edecektir. Fakat sonuçlar her zaman için insanların eylemleri ve kararlarıyla belirlenir. Barış bu yolda atılacak, barış yolunda bu yolda atılacak özellikle her adım bu zorlu dönemi aşmamızda bize çok yardımcı olacak. Daha adil, huzurlu bir dünya ve umudu yeşertecek. Dolayısıyla şimdi tüm tarafların gelecekteki nesiller için sağlam bir barış ve istikrar zemini hazırlamak adına bir araya gelme ve işbirliği yapma zamanıdır diye de videomu bitirmek istiyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.